Peki bakalım bunlar bize nasıl etki yapıyor? Astrolojide Uranüs Mars kavuşumu kaza açısıdır. Direkt yani Uranüs beklenmeyen bir durumu gösterir. Mars da agresyon ve kazaları gösterebilir. Fakat tabii ki bu açı kavuşum açısı. Farklı türde etkileri de olabiliyor. Kimlere nasıl etki yapıyor? Tek tek burçları konuşacağız. Tabii bunları yükselen burçlarınıza göre değerlendirmek gerekiyor. Merhabalar. Evet, Çeşme'den selamlar. Ege, Akdeniz yanıyor, değil mi? <laughs> Yani sıcaktan. <laughs> Sıcaktan yanıyor. Fakat bulunduğum bölge Ovacık. Ben burada serin serin, püfür püfür oturuyorum. <laughs> Çok güzel burası. Merhabalar. Evet, daha 15 Temmuz'a var. Fakat Mars Uranüs'e doğru ilerliyor. Bakalım burada burçlarımıza göre etkileri nelerdir? Aslında bunu olumlu olarak da düşünebiliriz. Uranüs beklenmeyeni beklemek demektir. Ani beklenmedik durumları gösterir. Farklı orijinal durumları, fikirleri gösterebilir. Mars harekete geçmektir. Haritamızda Mars olmasa biz harekete geçemeyiz. Öylece dururuz. O yüzden ben tüm gezegenleri ve etkileri çok seviyorum. Evet, şimdi bu kavuşum Boğa burcunda oluyor. Tabii ki biz burada dikkat etmemiz gereken şeyler de var. Fakat bu açıyı da olumlu bir şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi sosyal medyada da izlemişsinizdir. Boğa burcunda olduğu için bu kavuşum sabit burçlar olan Aslan, Akrep ve Kova burçlarını zorlayacaktır. Fakat ben Boğa burcuyum. Peki ne olacak? Yükselenimde Aslan. Burada neye dikkat etmem gerekiyor? Fakat benim Boğa burcundaki güneşimin Başak burcundaki gezegenlerime Jüpiter şans ve fırsatları yakalama gezegenine muazzam bir açısı var. Yanında da Plüton var.
Normalde astroloji anlamda düşünürsek Plüton korkutucu, ürkütücü, korkutucu olabilir ama çok güzel dönüşümleri de anlatır. Jüpiter'de şans ve fırsatları getirdiğine göre işte bu herkesin işte kaza, agresyon dediği kavuşum benim haritamda olumlu bir etkisi var. Demek ki biz haritalarımızda aslında işte ben boğayım, aslanım, kovayım, akrebim, eyvah bana ne olacak dememek gerekiyor. Bireysel haritalarımız çok önemli. Yine de tabii ki bunların etkilerini ben sizinle konuşacağım burada. Mars'la Uranüs'ün kavuşumu Boğa burcunda olduğu için Venüs'e dikkat ediyoruz. Venüs'ün de baktığımız zaman ay düğümleriyle destekli bir açısı var. Venüs parayı gösteriyor. Aynı zamanda da ilişkileri gösteriyor, ifade ediyor. Ve burada demek ki biz maddi anlamda çok dikkatli olacağız. İşte ben açıkçası bu bir yatırım tavsiyesi değil ama borsanın ciddi anlamda bu kavuşumdan etkileneceğini, olumsuz olarak etkileneceğini düşünüyorum. O yüzden bu konuda dikkatli olmakta fayda var. Şimdi Merkür de Aslan Burcu'nda. Merkür'ün de Satürn'le güzellik açısı var. Yani düşüncelerimiz Merkür, Satürn görmüyor Satürn'ü. Satürn de burada bizim yapılanmamızı isteyen bir gezegen. Fakat Merkür'ün burayı görmemesi düşünmeden, hesap kitap yapmadan hareket etmemizi gösteriyor. Demek ki biz hesap kitap yaparsak bu kavuşumdan olumsuz etkilenmeyiz. Maddi anlamda düşüncesizce hareket etmememiz gerekiyor. İşte o zaman haritanızın vaadine göre bazı şans ve fırsatları yakalamanıza neden olabilir. Uranüs beklenmeyeni beklemek demektir. Evet, burçlara göre baktığımız zaman Koç burcu, sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, bu etkiyi ikinci evinizden alacaksınız. Yani direkt maddi olanaklar sizi gösteriyor. Eğer riskli yatırımlarınız varsa burada şimdiden tedbir alın. Bu 15 Temmuz'da gerçekleşecek. Demek ki o zamana kadar ne yapacağız? Tedbirimizi alacağız.
İyice ölçeceğiz, biçeceğiz, değil mi? Evet. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olanlar. Bu tam da sizin benim gibi <laughs> tepenizde oluyor. Tabii ki ne yapacağız? Kazalara dikkat edeceğiz. Düşüncesizce hareket etmeyeceğiz. Fakat benim gibi eğer toprak burcunda gezegenleriniz varsa, mesela benim Başak Burcu'nda Jüpiter'im var. Bir de bu Jüpiter'in tabii ki dereceleri de önemli. Çok yakın derecelerde olduğu için demek ki şans ve fırsatları bana getirir. 10. evimde, 10. ev kariyer, 2. ev maddi olanaklardır. Burada güzel bir görünümü var. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Demek ki benim için bir yatırım fırsatı. Ani beklenmedik bir şekilde. Boğalar. Ama dediğim gibi diğer tedbirleri de alacağız. Sevgili ikizler, yükselen burcu ikizler olanlar, bu etki 12. evinizden geliyor. 12. ev kapalı alanlardır, hastaneleri anlatabilir. Fakat bu arada bilinçaltını da gösterir. Arkadan iş çevirmeler, evet, görünmez düşmanlıklar, bunlara dikkat edecek ikizler. Ama onun yanında da bilinçaltına yönelip bilinçaltı çalışmaları yapmak için muazzam bir dönemi gösteriyor burada. Evet, yani Mars'ın bu yorucu etkisini orada azaltabilirsiniz. Sevgili yengeçler, yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, hayaller, idealler. Evet, burada ani beklenmedik fırsatlar önünüze gelebilir. Aynı zamanda arkadaş grupları. Burada çok dikkatli olun. Hele şimdi bir de yaz, tatilde falan. Arkadaş gruplarıyla dikkatli olalım. Orada hiç beklemediğimiz bir takım agresif durumlarla karşılaşabiliriz. Belki sözlü ya da fiziksel tartışmaların içerisinde kalabiliriz. Yengeçler dikkatli oluyor bu konuda. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar. Mesela benim yükselen burcum aslan. Merkür de çok yakın derecelerde. Satürn'ü görmüyor. Demek ki ne yapacağım? Sorumluluklarımı alacağım. Düşüneceğim. Düşünmeden hareket etmeyeceğim. Evet, sevgili aslanlar.
İş, kariyer anlamında bu size fırsat da getirebilir. Sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak olanlar, bu etkiyi 9. evinizde alıyorsunuz. Yabancılarla işler, yurt dışı konuları, gitmeniz gerekmiyor. Yurt dışı ile alakalı bir işiniz varsa yine bu alanda etkilenirsiniz. Oradan bir haber alabilirsiniz. Orada herhangi bir gelişme yakalayabilirsiniz. Ya da uzun zamandır beklemediğiniz şu vize probleminizi çözebilirsiniz. Evet. Hukuki konular 9. ev konularıdır. Medya konuları. Mesela astrologlar, Başak, yükselen burcu Başak olan sosyal medyada görünür olabilirsiniz, değil mi? Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, bu etkiyi 8. evinizden alıyorsunuz. İşte burada özellikle vergiler, krediler, borçlar kısmında dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, ödenmemiş bir vergi. Bu arada sevgili teraziler, terazinin yönetici gezegeni Venüs olduğu için bu ay düğümü de çok güzel bir görünüm yaptı bu bacım. Bu arada internette bir gitme gelme söz konusu oldu. Onun için ara verdim. Evet, nerede kaldık? Evet, akrepler ikili ilişkilerine dikkat ediyorlar. Evet, dondu. Fakat ikinci kez izlediğinizde o donma kaybolacaktır. Kayıt aldığım için. Mesela akrepler düşünmeden ortaklıklara girmemeniz gerekiyor. Evet. Hesapsız, kitapsız hareket etmek yok. Özellikle bu açı direkt bunu söylüyor arkadaşlar. Sevgili yaylar, yükselen burcu yay olanlar, bu etkiyi 6. evinizden alıyorsunuz. Burada evcil hayvanlarınız, hastalıkla ilgili konular, sağlık taramanızı yaptırmanızı tavsiye ederim. Ama ille de burada bir sağlık anlamında sıkıntı yaşayacaksınız anlamına gelmez. O yüzden sadece mesela ben her sene, senede bir kere sağlık taraması yaptırırım. Temmuz ayı benim sağlık tarama zamanımdır. Evet, kaydedeceğim. Evet yaylar.
Yanınızda çalışanlar, iş arkadaşlarınız, burada ani beklenmedik bir takım durumlarla karşılaşabilirsiniz sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, bu etkiyi 5. evinizden alıyorsunuz. Çocuklarla ilgili konular, aşk hayatınız, hobi olarak gördüğünüz durumları burada anlatır. 5. ev konuları. Sevgili oğlaklar, çocuklarınızın sorumluluğuyla alakalı. Zaten üniversite sınavı açıklanacak. Burada kim nasıl yerleştirme yapacak? Çok iyi hazırlanmanız, çok iyi ölçüp biçmeniz gerekmekte. Hesap kitap dediğim gibi. Merkür'ün Satürn'e 150'liği var. O yüzden burada bu açı hesapsız kitapsız hareket etmeyi gösterir. Biz burada buna dikkat edeceğiz. Sevgili kovalar, yükselen burcu kova olanlar, bu etkiyi 4. evinizden alıyorsunuz. Evle ilgili konular, ev, aile, kökler, ev, arsa konuları. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Araçları 3. ev gösterir. Lüks araçları da 4. ev. İşte bu arada mesela beklenmedik bir şekilde bir lüks araç alabilirsiniz sevgili kovalar. Fakat burada hesapsız kitapsız hareket etmemeniz gerekiyor. Dikkat edeceğiniz konu bu. Yine ev aile konularıyla ilgili durumlar gündeminize gelecektir. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olanlar. Üçüncü evinizden etki alıyorsunuz. Kuzenler, yakın çevre, akrabalar, eğitim konuları. Evet. Yayını kaydedeceğim. Tekrar baştan izleyebilirsiniz. Ayın 15'inde gerçekleşecek bu. Fakat Mars Uranüs'e doğru ilerliyor. Yine de bu yaklaşan açı çok önemlidir. Bazen öyle ki yaklaşan açıda 2-3 gün öncesinde olay yaşanmış bitmiş olur. Ne yapıyoruz? Özellikle Cuma gününden sonra bu açının, kavuşumun etkisi altına girmiş olacağız. Lütfen hafta sonu çok dikkatli olalım. Tabii ki özellikle pazar, pazartesi günü. Pazartesi günü. Evet, beklenen evraklar. Beklenen evraklar 3. evi gösterir. Fakat 8. ev eğer bir resmi makamdan gelecekse 8. ev konularını gösterir. Oraya bakabilirsiniz. Beklemediğiniz evrak gelebilir. Fakat bunun için sizin ne bileyim işte postaya mı bakmanız gerekiyor, bir yere mi başvurmanız gerekiyor? Yani bu Uranüs Mars kavuşumunun Boğa burcunda olduğu için başında da bahsettim. Yöneticisi Venüs'e bakacaksınız. Ve Venüs Aslan burcuna geçmiş olacak. Bu arada Venüs'ün Aslan burcuna geçişinin de burçlara olan etkisinden bahsedeceğim başka bir canlı yayında. Evet, bugün Uranyen yorum yok. Çünkü ben ne yapmışım? Bilgisayarımı getirmişim. Fakat <laughs> şarjını yanlış şarj almışım. Diğer bilgisayarın şarjını almışım. O yüzden tatildeyim. Uranyen yorum yok size. <laughs> Dönünce artık. Artık Tuğba Sun baksın Uranyen yoruma. Canlı yayınlarını izleyin. Çok sevdiğim öğrencim, mezunum. Çok değerli bilgilere sahip bir astrologtur kendisi. Tecrübelidir. Aynı zamanda da iyi bir Uranyen astrologtur. Tuğba'cığım, Uranyen yorumları da senden bekliyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.